Sırada 29 Ekim'de bütün ışıklar yansın. Caddeler baştan başa bayraklarla donansın. El ele tutuşalım, hiç değişmez bu niyet. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Cumhuriyet!
Öğrencimize bu güzel şiiri için teşekkür ediyoruz. Genç arkadaşım, yalnız sana sesleniyorum. Kutsal Cumhuriyet meşalesini daha büyük pırıltılarla çağdaş uygarlık düzeyini aşmış olarak nice yıllara ulaştıracağına inanan Mustafa Kemal Atatürk'ün sana olan güveni sonsuzdur. O Atatürk ki senin için yaşanan andır. Atatürk bir gayedir, bir vatandır. Milli Eğitim Vakfı Merkez Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Ömer Balıbey'i değerli konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli Paşam, değerli Kazım Hocam, değerli Koordinatör Müdürümüz, meslektaşlarım, sevgili anne babalar, değerli öğrenciler, hepinizin gözlerinden öpüyorum, sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. Bugün Ali Paşa'yı davet ettim. Paşam dedim, senin program yoğundur ama lütfedersen bizim buradaki öğrencilerimize biraz Cumhuriyeti bir de hangi şartlarda geldiğini anlat. Ali Paşa benim öğrencim, çocuklar ama bir kahramandır, söylemedi burada. Karabağ Savaşı'ndaki oradaki Azerbaycan ordusunun ilk orada eğiten komutandır. Bu yani Azeri'nin 50 yıllık hayali gerçekleştiyse Türk paşaları Ali Paşa, Sadri Ferit Paşa gibi paşaların sayesinde olmuştu. Gene öğrencim olduğu için çok yakın takip ettim. 1997-98 yılındaki terörün en azgın zamanlarında Yüksekova'da, Hakkari'de, Şırnak'ta komutanlık yapmıştır. Ve hakikaten savaş gazisidir kendisi. Ve dolayısıyla şu anda çok yüksek koruma altındadır. Korunmaktadır devletimiz tarafından da. Çünkü çok hainin, çok vatan haininin canını yakmıştır. Vatanperverdir, Cumhuriyet paşasıdır, Atatürk'ün paşasıdır.
Şimdi veliler, anne babalar bir ellerini kaldırın. Kaç veli var bakalım. İyi, gayet güzel. Anne baba sahip çıkmış. Bu okul güzel bir okul. Bu okulu 1996-97 İstanbul Milli Eğitim Müdürüyken ben kurmuştum. Ve görüyorum ki bu okul hakikaten çok iyi. Şu anda Yakup Bey'le ve yeni ekibiyle çok daha iyiye gidecek. Biz de bu dönem Milli Eğitim Vakfı'nın mütevelliyle zorla bir görev verdik. Oraya girdik. Perşembe günü de Ankara'da toplantımız var, gidiyoruz. Büyük Atatürk'ün çok sevdiğim bir sözü var. Der ki, tahsil ve terbiyesi güzel olan ulusların eğitilmesi kolay, esir edilmesi zordur. Eğer tahsil ve terbiye iyiyse, iyi eğitim verirsek bu çocuklar esir olmaz, ülkeyi kurtarır. Tahsil terbiyesini iyi eğitmeyen Irak'ı gördük. Irak elinden göz göre göre bütün devletini aldı, petrolünü devletti, gitti ve çok güzel de bir söz var. Diyorlar ki, ağzı açıkların malını gözü açıklar yer. Ağzını açtılar onlar, eğitim önem vermedi, altından saraylar yaptılar, kılıçlarla poz verdiler ama geldi müstemleke ülkeler İngilizlerle de aldı gitti. Ama Büyük Atatürk öyle mi yaptı? Sevgili çocuklar, biraz önce Ali Paşam da söyledi. 1923-1938, 15 yılda bizim 150 yıllık kaybettiğimiz o Rönesans ve reform trenini yakaladı. Cumhuriyeti kurdu, gelişti. 1923'te anayasayı yaptı. İşte gelirken güzel bir kızımız vardı. Şapkalı burada mı? Onu bir görebilir miyim? Seçme seçilme hakkını, harf inkılabı yapan çok şık bir kızımız vardı. Nerede o? Bizi karşıladı. Seçme hakkı verdi. Bunlar oy kullandı. Bayanlarımız seçildiler. Bayanlarımız oy kullandılar. Üniversitelerimiz oldu. Ben Amerika'ya birkaç sefer devlet gönderdi. Biz hala Amerika'da, İrlanda'da, İskoçya'da, Kazım Hoca da bilir, kızlı erkekli ayrı okullar vardır. Karma okullar yoktur orada. 70'li yıllara kadar. 70'li yıllara kadar Amerika'da. Ama burada 1934 yılında üniversitelerimiz karmaydı, okullarımız karmaydı. Bunun hepsini Atatürk yaptı. Dedi ki biz eğer dünyayla yarışacaksak bu harfle olmaz. Bu bizim harfimiz değil. Bizim dünyayı tanıması için, bizim görmemiz için harf inkılabı yaptı. Gösterdiler çocuklar tahtada. 1928'de harf inkılabını yaptı. Latin harflere geçildi. Ali Paşam da ifade etti.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.